Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Devam ediyoruz efendim. TEPAV Dış Politika Direktörü Gülru Gezer bizimle. Gülru Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Harika Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün Ramazan ayının ilk günü ve e, Filistin'de hala hiç de e, huzurlu bir ortam yok. Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde Dünya Kadınlar Günü'nü aslında kutladık. Hepimiz birbirimizin Dünya Kadınlar Günü'nü kutladık ama dünyanın e, bir coğrafyası var ki oradaki kadınların yıllardır e, kutlayacak hiçbir e, şeylere sahip değiller aslında baktığımızda. İzleyicilerimiz de bize dediler harika unutmayın, yani Filistin'deki kadınları unutmayın. E, bugün hem Ramazan'ın ilk günü hem Dünya Kadınlar Günü'nü geride bıraktık ama hala bir ateşkes de ufukta görünmüyor ki en azından Ramazan ayında olur diye bekliyorduk. Siz de e, sizin perspektifinizden dinleyelim. Var mıdır sizce ufukta bir ateşkes?
Harika Hanım, ben de bu vesileyle hem sizin hem de bizi izleyen tüm kadınların, e, emekçi kadınların Kadınlar Günü, geçmiş Kadınlar Günü'nü e, kutlayayım. Hem de e, tüm Müslüman alemine de hayırlı Ramazanlar e, dileyim. Şimdi sizin de bahsettiğiniz üzere maalesef dünyanın dört bir yanında gerçekleştirilen e, çatışmalarda en fazla etkilenenler e, kadınlar ve çocuklar oluyor. Bakın bugün, e, sadece bugün e, Gazze'de iki çocuk daha açlıktan hayatını, bebek daha doğrusu açlıktan hayatını kaybetti. E, yine bombalar altında, yine e, bir çatışma riski altında e, Gazze Ramazan'ı idrak ediyor. E, maalesef biliyorsunuz Mescid-i Aksa'da e, teravih namazının kılınması konusunda İsrailliler e, kısıtlamalar getirdi ki Netanyahu biz e, kısıtlamalarda bulunmayacağız demişti. Ama tabii bu yeni değil e, yine maalesef dediğim gibi. Çünkü geçtiğimiz yıllarda da Ramazan ayı boyunca Mescid-i Aksa'da e, Müslümanların ibadet etmesinin önüne çeşitli engeller konulmuştu. Burada e, yani hani normal şartlar altında insani bir yaklaşımla ne beklenir? Ramazan ayı esnasında bir hani e, onlar ateşkes e, demiyorlar ama hiç değilse bir insani ara oluşturulması, insani yardımın e, ivedi bir şekilde ulaştırılması Gazze bölgesine. E, ama görüyoruz ki İsrail'in e, manevi e, değerlere, Müslümanların Müslümanlar için kutsal olan Ramazan ayına saygı duyduğu yok. Ve e, yani bırakın e, çatışmalara ara verilmesini, çatışmaların şiddetlenmesinin de söz konusu olduğunu ben e, değerlendiriyorum. Çünkü bakın e, geçtiğimiz e, dündü pardon galiba e, güvenlik kabinesini topladı Netanyahu ve e, Ulusal Güvenlik, Maliye ve Adalet Bakanlarına talimat verdi ve dedi ki e, daha fazla tutuklu e, hani e, söz konusu olabilir. Önümüzdeki günlerde Filistinli tutuklulardan bahsediyorum. Gözaltına alınmaların artacağını. Dolayısıyla derhal e, hani e, yer açın dedi. E, kendi e, imkanlarınız doğrultusunda. Bu ne demektir? E, Ramazan ayı boyunca bir e, sakinlik maalesef hakim olamayacak. E, Refah'a yönelik olarak kara operasyonu hala gündemde. Netanyahu bu konuda hiçbir surette geri adım atmıyor. E, muhtemelen önümüzdeki günlerde daha fazla gözaltı, e, daha fazla e, bomba e, görebiliriz Gazze'de. Bunu tabii durduracak bir güç de yok. Çünkü bir yandan A B D Başkanı Biden benim işte kırmızı çizgilerim var diyor. İşte Refah'a yönelik olarak işte kara operasyonuna belirli ölçüde karşı çıkıyor. Bir yandan da diyor ki askeri olarak benim hiçbir kırmızı çizgim yoktur. Ben İsrail'i desteklemeye <laughs> devam edeceğim diyor.
Evet.
Şimdi böyle bir tablonun ortada olduğu bir ortamda e, tabiatıyla İsrail'in de e, durmasını gerektirecek, daha doğrusu Netanyahu hükümetinin durmasını gerektirecek bir durum yok. Ama bir yandan tabii ki müzakereler sürüyor. Fakat taraflar arasında e, müzakere tutumları bağlamında bir esneme yok. E, Hamas artık bunun bir e, geçici insani ara ya da geçici bir ateşkes olmasını değil, kalıcı bir ateşkese bu sürecin evrilmesini istiyor. İsrail ordusunun Gazze'den çekilmesini ve e, üçüncü ülkelerin garantörlük e, sağlamasını istiyor bu konuda. E, tüm esirlerin ve tutukluların işte serbest bırakılmasını e, tedrici olarak e, savunuyor ve tabii ki acil e, olarak da insani yardımın Gazze'ye girmesini istiyor. İsrail de maalesef bu konularda e, hiçbir şekilde tutumunu esnetmiyor. Gelinen noktada bir çıkmazdayız. Ramazan ayını idrak ediyoruz ve e, görünen e, aşamada, görünen e, noktada bir ateşkesin olabileceğini ben bu mevcut çizdiğim çerçevede e, olabileceğini pek düşünmüyorum.
Konuyla alakalı dünyanın işte ekonomik büyüklük açısından bakalım. Ee, en büyük ekonomisinin e, sahip ol, ekonomisine sahip olan ülkenin başkanı konuyla alakalı açıklamasını zaten geçtiğimiz günlerde dondurma yerken yaptı. Yani konuyu aslında ne kadar hassasiyetle e, orada bir ünlem var, yaklaştıkları tamamen ortadaydı. Bilemiyorum bu konuyla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani tabii orada şimdi bir soru sorulmuş. Ee, belki o sorunun o ortamda sorulmaması gerekirdi. Yani burada belki hani e, tabii yani Biden'ı e, e, hani zor, yani o ortamda çünkü sonra bir talk show'a çıktı biliyorsunuz.
İki, iki taraflı, evet.
Ama tabii Biden'ı bulmuşken de gazeteciler böyle bir soru sormak istiyor. O zaman da sen orada hemen ya özel kalemine yanındaki danışmana o dondurmayı vereceksin ve ona göre o soruyu cevaplayacaksın. Çünkü dediğim gibi insanlar açlıktan ölürken siz elinizde dondurmayla yanıt verdiğiniz vakit tabiatıyla tüm dünya kamuoyu e, nezdinde tepki yaratmış oluyorsunuz. E, yani maalesef işte burada bir duyarlılık olmadığı ve tamamen Biden'ın seçimler öncesinde daha fazla oy kaybına uğramamak için bir takım E, ne diyelim yüzeysel hamlelerde bulunduğunu görüyoruz. Yani samimiyetten uzak ama tabii ki dünya halkları, yani belirli tabii siyasi düzlemle e, halkları ayırmak lazım. Dünya halkları artık neyin ne olduğunu bakın Harika Hanım çok net bir şekilde görüyor. Artık insanları kandıramazsınız. Ellerindeki telefonla an beyan Gazze'de yaşanan katliamı izliyorlar. Dolayısıyla herkesin kendisine göre de bir kanaati oluşmuş vaziyette. İnsanlar artık söylem değil, eylem görmek istiyorlar e, büyük devletlerden. Bakın geçen hafta biliyorsunuz Sudan'da da çatışmalar sürüyor ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Ramazan ayı boyunca Sudan'da ateşkes e, ilan edilmesi konusunda mutabık kaldı. Niçin Gazze konusunda mutabık kalınamıyor? E şimdi Amerika hem diyor ki e, kabul edilemez bir durum bu kadar sivilin hayatını kaybetmesi, hem de e, acil e, ateşkes konusunda Güvenlik Konseyi'ni tıkamaya devam ediyor. Yani bunların e, bunlar maalesef tutarlı ve ciddi davranışlar değil.
Evet. Ee, şimdi dünyanın bir başka bölgesi var. Sıcak savaşın devam ettiği ama e, hükümetler ve e, uluslararası organizasyonlar bağlamında baktığımızda aslında Filistin, Gazze meselesine Ukrayna-Rusya çatışması kadar yakın ilgiyle ve özenle yaklaşmadıklarını gördük. E, bu cephede şu anda son gelişmelere de baktığımızda Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin de bir Türkiye ziyareti söz konusu. Türkiye'de başından bu yana Ukrayna-Rusya savaşında ciddi anlamda diplomatik ilişkiler yürüten bir ülke. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'nın da bulunacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırız açıklamasında bulundu. Masadaki konuları nasıl değerlendirirsiniz? Bu noktada e, Ukrayna'nın talepleri nasıl şekilleniyor ve Zelenski'nin ziyaretini nasıl konumlandırmalıyız?
Şimdi öncelikle sizin de dediğiniz gibi çok ciddi bir çifte standardı ortaya çıkarmış oldu Gazze Savaşı. Çünkü Batı'nın Ukrayna'ya yönelik tutumuyla, yani Batı en başından Rusya'nın savaş suçu işlediğini ve hatta soykırım yaptığını ifade etti. Sonsuz destek verildi Ukrayna'ya. Ukrayna'dan biliyorsunuz birçok milyonlarca insan Avrupa'nın farklı ülkelerine savaştan dolayı gitmek durumunda kaldı ve bu insanları çiçeklerle karşıladılar. Ama maalesef aynı hassasiyet dediğiniz gibi Gazze için gözetilmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim.
E, fakat tabii e, hani bunun yanı sıra e, şöyle de bir durum var. E, artık özellikle A B D'de seçimlere giden bir e, Amerika'dan bahsettiğimiz takdirde bir Kiev yorgunluğu olduğunu görüyoruz. Cumhuriyetçiler artık e, yani e, Ukrayna'ya yardımdan ziyade kendi iç meseleleri ve özellikle güney sınırlarındaki bu düzensiz göçmen e, krizine yönelik E, hani e, maddi e, bir takım e, katkılar yapılması gerektiğini düşünüyorlar. O yüzden Amerika'da biraz daha Ukrayna'ya yönelik olarak farklı bir tutum var. Biden tabii ki desteklediğini e, söylüyor ama Temsilciler Meclisi'nden biliyorsunuz Senato'dan geçti ama Temsilciler Meclisi'nden hala altmış küsür milyar dolarlık yardım paketi geçmedi, geçemiyor. Şimdi Avrupa'ya gelecek olursak Avrupa'da da farklı görüşler var. Mesela Macron geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. İşte tüm seçenekler masada olmalıdır. Buna işte Ukrayna'ya asker göndermek de dahildir. Yani dışlanmamalıdır bu seçenek dedi. Bu tabii ki bir tepki yarattı. Şimdi baktığımız vakit burada Türkiye savaşın durmasını isteyen ve adil bir çözüm isteyen tek ülke. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin ziyareti bu açıdan bence fevkalade e, zamanlayıcı bir ziyaretti. E, tabii ki hangi konular görüşüldü? E, Karadeniz'de seyir sefer güvenliği, biliyorsunuz Tahıl Koridoru Anlaşması vardı. Yani bunun belki yeniden canlandırılması meselesi e, gündeme gelebilir. E, çünkü e, Ukrayna'nın e, tahıllarının en etkin şekilde dünya pazarlarına o, ulaştırılmasına imkan e, sağlamıştı. E, e, ikincisi tabii ki işte e, Rusya'nın elinde bulunan Ukraynalı esirlerin ve işte Kırım Tatarları da dahil olmak üzere sivillerin Rusya tarafından serbest bırakılması. Zelenski bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'ndan aslında yardım istedi. Bir de savunma sanayi konusunda işbirliği ve ortak üretim konusu gündemdeydi. Biliyorsunuz e, Ukrayna bizden zaten bir ada tipi e, korvet almıştı. İkincisinin inşasını e, görmek üzere e, Zelenski zaten e, ziyarette de bulundu. E, Bunlar tabii ki öne çıkan konulardı. E, Sayın Cumhurbaşkanı işte barış zirvesinden bahsetti, Rusya'nın da katılımıyla. Yani Ukrayna e, Devlet Başkanı buna pek sıcak bakmadı. Biz Rusya ile aynı masaya oturmayız dedi ama yani e, Harika Hanım, şöyle bir durum var ortada. Neticede Ukrayna Rusya'ya karşı savaşıyor. Dolayısıyla sen neticede Rusya ile müzakere masasına oturacaksın ve otur bir noktada da oturmak durumunda kalacaksın. E, baktığımız vakit sahadaki gelişmelere Ukrayna e, pek bir başarı geçtiğimiz bahardan bu yana elde edemedi. Hatta e, son bir ay içerisinde iki kasabayı da Rusya işgal etti. Yani bir artık durma noktasına geldi e, sahadaki sahadaki durum. O yüzden de e, yani e, Ukrayna'da bir noktada yeniden müzakerelere dönülmesi için Rusya'yı muhatap almak durumunda kalacak. Bu olduğu takdirde de bence e, en iyi arabulucu da ki hatırlayalım e, geçtiğimiz günlerde Papa da e, bu yönde bir açıklama yaptı. Türkiye en iyi aday olarak en adil aday olarak ortaya çıkıyor diye değerlendiriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. E, TEPAV Dış Politika Direktörü Gülru Gezer, kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Bir miktar küresel gelişmeleri de değerlendirdik ve detaylandırdık. Buradan devam ediyoruz şimdi. Toplumsal cinsiyet eşitliği bilincine hizmet eden marka ve marka temsilcileri Kadın Dostu Markalar Farkındalık Ödülleri'nde buluştu. İzleyelim.
Her yıl sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü haftasında Kadın Dostu Markalar Platformu tarafından düzenlenen Kadın Dostu Markalar Farkındalık Ödülleri bu yıl daha iyi bir dünya temasıyla gerçekleşti. Törende eşitlik, çeşitlilik, kapsayıcılık, sürdürülebilirlik, kadın gücünün desteklenmesi, işte ve eğitimde fırsat eşitliği, toplumsal bilinç oluşturma gibi alanlarda projeler üreten ve hayata geçiren markalar ve kurumlar ödül aldı. Açılış konuşmasını gerçekleştiren TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Nurten Öztürk, kadınların hak ettiği yere ulaşabilmeleri için ve cinsiyet eşitliği konularında yol almalarını sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi. Kadın Dostu Markalar Platformu Genel Müdürü Nazlı Demirel de yolculuğumuzun başından beri kadınların toplumda eşit haklara sahip olması ve ekonomik kalkınmaya katkı sağlaması için üretmeye devam etmenin gururunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Sedefet Yönetim Kurulu Başkanı Emine Perviz Erdem ise kadınların çalışan, girişimci veya ev kadını olmasından bağımsız mücadeleci bir yapıya sahip olduğuna dikkat çekerek iki bin otuz yılına kadar dünyada eşitlik sağlamak istiyorsak ek üç yüz altmış milyar dolara daha ihtiyacımız var. Bunun için de sivil toplum başta olmak üzere daha fazla mücadele eden bir yapımız olmalı değerlendirmesinde bulundu.
Bu haberle programımızı da noktalıyoruz. Yayınımızı her zaman olduğu gibi ana haber bültenine devrediyoruz. Yarın tekrar aynı saatte görüşebilmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.